Ha, çiçek. Sen kızım ver onları bana. Sen şu dolaba bak bakalım çok eksik var. Oo, hiçbir şey kalmamış ki burada. Tamam. sen inadını mı yapıyorsun ya? Zaten canı burnumda. Evet, kaşlarını böyle çatınca daha da tatlı oluyorsun çünkü. Tamam, şımarma hemen. Bırak o telefonu. haydi kızım. Bırakamam çünkü annemin sözünü dinleyip eksikliğe sipariş ediyorum. Hmm. Tamam. Ay gülünce daha da güzel olurmuş. Benim annem. <laughs> Hadi. Neslihan Hanım'ın kıyafeti evet. mi o? Tamam ben götürürüm. Of. Ay ne kadar yavaşsınız ya. Bitiremediniz bir türlü ha. Bitti sayılır. Hı Ay nerede kaldı o? Ben onu bekliyorum bir saattir. Yeni getirdiler. Bana ne carlıyorsun? Tamam neyse bırakın siz. Tamam yani. Ben hallederim gerisini. Kuş kondurdular sanki. Bırak. Ne oldu karakolda? Ne olsa beğenirdi. Çiçek. Bir şey olmadı. İki saat bizi sorguya tuttular işte. Bu kadar basit. Ya size bir şey sordular mı? Sormazlar tabii. Siz zenginsiniz ya dokunmazlığınız var. Ama ben biliyorum asıl kime ne sormaları gerektiğini. Kime ne soracaklarmış? Yiğit Bey mesela. Onun yediği haltları sorgulasalar şu zamana kadar çözülmüştü bence iş. Uzatma hadi işine dönsem.